Yine aynı ne giyeceğim telaşı. Şimdi elindeki dergileri yavaşça yere bırak ve hemen laptopun başına geç. Davet Çok Elbisem Yok'a gir. Dünyaca ünlü markaların yeni sezon trend stil ve çizgilerine sahip binlerce elbise, çanta ve aksesuar karşına gelsin. Şehir, tarih ve beden seçimini yap, arama sonucunda gelen birbirinden farklı model ve kreasyonları incele. İstersen yalnızca belirlediğin tarihe uygun ürünleri, marka, tasarımcı ya da konseptleri filtreleyebilir, eklenme tarihi ya da fiyata göre sıralayabilirsin. Size and Fit bölümünden beden ve ölçü yardımı almayı, elbisenin her detayını rahatça görmek için fotoğraflara göz gezdirmeyi ve açıklama kısmını okumayı da sakın unutma. Elbiseni bulup özel tasarım çanta ve takılarla kombinini tamamladıktan sonra Free Second Size seçeneğiyle beden seçiminde kararsız kaldığın elbisenin iki bedeninin birden gönderilmesini isteyebilir, Backup Dress özelliğiyle ise kararsız kaldığın ikinci bir elbiseyi aynı tarihlerde deneme için sepetine ekleyerek karşılığında sadece 100 TL ödeyebilirsin. Elbise satışa çıktığında benim olsun diyorsan satış için haberdar ete tıklaman yeterli. Türkiye'nin her yerinden online sipariş verebileceğin gibi online randevuyla showroom'a gelip stil danışmanları eşliğinde elbiseleri deneyebilirsin. İstanbul ve Türkiye'nin her şehrine gönderim yapabilen Davet Çok Elbisem Yok, ayrıca Ekspres Motokurye hizmetiyle İstanbul içi motokuryelerle elbiselerini 4 saatte kapına gönderiyor. Kullanım sonrası kuru temizleme süreci Davet Çok Elbisem Yok'la tamamlansın, gecenin en şıkı olarak hatırlanmak sana kalsın. Dünyanın her noktasından da elbiseleri satın almak istersen online shop'a da bir göz atabilirsin. Dünyaca ünlü markalar, trend stil ve çizgilerden oluşan kreasyonlar ve yeni sezon binlerce ürün. Tek tıkla, kirala, giy, geri gönder.